Hakları nasıl ödeyebiliriz? Bunları yok sayabilir miyiz milli mücadelede onca şehidimizi?
Diyor ki hocamız dedi ki padişah Atatürk'ü Samsun'a gönderdiğinde diye bir cümle kurdu. Bunun belgesi var mı yoksa uydurma mı? Bu belgelerle kanıtlarsan sevinirim. Bu,
İnternetten bize yazacağına biraz daha araştırma yaparsa onun belgesini de zaten görecektir <laughs> zaten yani.
ya bu şöyle bir şey, zaten dokuzuncu Ordu müfettişi, yani Osmanlı Ordusu'nun subayı.
Evet yani. Beş tane imzaya gereği vardı gitmesi için.
E tabi.
Padişahın imzası,
E tabi ya, zaten resmi görevli gidiyor. Bu böyle tabi bu gizli bir şey değil.
Damat Ferit Paşa'nın sadrazamın imzası, İngilizlerin pasaportuna müsaade etmesi. Hani öyle de derler ya işte Samsun'a çıkarken İngilizlerin e, işte izniyle çıktı.
Evet. Tabi.
Gitmesi gerekiyordu çünkü İstanbul işgal altındaydı, çıkamıyordu.
Yüzbaşı Bennett, evet. İşgal. Bu bir gizli bir bilgi değil, bu gayet basit bir şey ya çünkü.
Gizli bir bilgi değil yani, bu açık bir şeydir.
Yani şimdi herhangi bir kurumda çalışsam ben, beni bir yere gönderecekleri zaman oradaki amirimden belge alır giderim. Yani bu bu kadar basit.
Abdülhamid'in açmış olduğu okullarda okuyan, Osmanlı kültürü üzerinde büyüyen ve nihayetinde kendi toprakları elinden çıktığını gözüyle gören Mustafa Kemal Atatürk bizzat Samsun'a Vahdettin'in emri ve isteğiyle gitmiştir.
Tabii. Şimdi hocam <laughs> birden çok net söyleyince Nuri Ulusu, Atatürk'ün Çankaya'daki özel kütüphanecisi.
<laughs> Bu kadar net bir şekilde. Evet.
Anıları var Nuri Ulusu'nun. Nuri Ulusu hatıralarında anlatıyor ki bir gün diyor Atatürk beni çağırdı. Tahtanın başına geçirdi beni. Dedi ki Nuri biraz tarih konuşacağız. Geç yaz bakalım dedi diyor.
Hı hı.
İki tane tarih yazdırdı bana diyor. yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir. Bunu ben söylemiyorum. Çankaya'daki Atatürk Kütüphanesi, alın okuyun, hatıralarında söylüyor. Ee, bir yerde yirmi iki Ağustos, yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki, iki tarih adı. Ve şunu dedi diyor. Ee, bu, bu iki tarih tesadüf değil. Birincisi Anadolu'nun kapılarını biz Türklere açtı. İkincisi de diyor burada kalmamızı sağlayan düşmanları kov, kovduran iki tarihtir diyor. Bunların gitmiyoruz.
Birincisinde geldik, ikincisinde gitmiyoruz.
<laughs> Evet aynen öyle. Toparlanın gitmiyoruz. İsmet Özel'in dediği gibi.
Evet, toparlanın gitmiyoruz.
<laughs> Şimdi yani bakın şimdi ee, bu topraklar, tekrar diyorum, birbirimizin siyasi görüşü, tarihteki herhangi bir karakterin duruşu, yaşam tarzı, siyasi görüşü kim olursa olsun. Ee, o olabilir, ters düşebiliriz bu konuda fikri beğendiğimiz, ama ortada milli bir mücadele varsa, bu bugün oturduğumuz topraklar için bir mücadele varsa e, bunu görmezden gelemeyiz. Bir de öyle elimize makas alıp
Şuradan kırpayım, buradan kırpayım, istediğim yeri alayım.
bu, bu bana uymuyor, bunu kırp at, bu uymuyor, elimizde ne kalacak? Yani öyleleri de var. Şimdi Enver Paşa'dan bahsettin ya. Enver Paşa'yı aklı selim oturup konuşmak, şöyle bir çetele tutup şurada hata yaptı, burada doğru yaptı demek ayrı bir şeydir.
Ama onun önüne şimdi ben, ben hocam Talat Mason değil mi?
Hocam bu insanlar gönüllü olarak gittik de gitti savaşlara.
Talat Paşa Mason.
Evet.
Abdülhamit'in bak ben söylüyorum çok da sövgü yedim.
Ama çok da iyi bir valilik yaptı.
Çok da sövgü yedim burada. Yine de yılmadan söylüyorum. Bu adam mason.
Evet.
Ee, Emanuel Karasu avukat. Onun hatta yardımcını da yapmışım.
Evet.
Bak buraya kadar ben Talat'la hiç yan yana, Talat diyorum böyle Talat Paşa'yla yani bir, bir Türk devlet büyüğüdür.
Talat Paşa.
E, hürmetimizi koruyalım. E, Abdülhamit'i tahttan indiren ekibin içinde mi? Evet. Bak hala ben Talat Paşa'yla karşısındayım. Yan yana duramam yani bu konu. Ama Talat Paşa'yı bir Ermeni terörist vurdu. Ve bugün Ermeniler Talat Paşa'yı küfrediyorlar. Ben Talat Paşa'nın yanındayım orada.
Marşlarında Enver Paşa'ya da hala küfrediyorlar.
Evet. Kusura bakmayın, ben Ermenilerle aynı çizgide duramam.
Heh, evet.
Heh, benim ölçüm budur.
İşte zaten bunu bilmek gerekiyor. Şimdi hani insan hata yapar, savaş stratejisi her zaman tutmaz ama insana hain demek kimsenin haddi değildir, hakkı da değildir.
Yapar, herkes yapar tabii. Evet. Hele bir Türk e, siyasetçisine, Türk devlet adamlığına.
Hele ve hele yani hala Türk, Müslüman diye diye can veren insanlardan bahsediyoruz.
Evet, evet.
Yani bugün Enver Paşa'nın benim çok sevdiğim bir anekdottur bu. Yani Trablusgarp Savaşı'na gönüllü olarak giden bir paşadır değil mi?
Hı hı.
Ve çetin yollardan geçti. İngilizlerin o sarmış olduğu yollardan öldür, belki yakalansa öldürülecekti. Kimliği ortaya çıksa öldürülecekti. Bu şekilde geçti gitti. Giderken arkadaşına bir mektup yazdı. Dedi ki Trablusgarp Savaşı'na kadar savaşına gidiyorum. Ben biliyorum ki Trablusgarp bizim elimizden kıyamete kadar çıktı. Şimdi diyeceksin ki neden gidiyorsun? Osmanlı'nın onuru ve gururu için gidiyorum diyordu.
Kesinlikle.
Şimdi böyle bir insandan, canından geçen insandan bahsediyoruz. Yok muydu ailesi? Yok muydu sevdiği, yok muydu çocukları? Vardı ama bırakıp gidebildi. Aynısını Atatürk yaptı. Akabinde Kuşçubaşı Eşref de oradaydı. Zenci Musa da oradaydı. Birçok hani e, Osmanlı subayı oradaydı ve canını dişine takarak Trablusgarp'tan çıkmak istemediler. Ama netice kötü oldu mu? Oldu. İtalyanlara yenildik mi? Evet yenildik. Ama bizim ordumuz oradaydı. Türkler Enver Paşa'dan Atatürk'e kadar, Fatih Sultan Mehmet'ten ikinci Kılıç Arslan'a kadar kimi sayarsak sayalım, kaybettiği toprakları da savaşarak kaybettiler.
Kesinlikle.
Arkasını dönüp kimse kaçmadı. Milli mücadele de böyleydi.
Kesinlikle.
Sakarya Meydan Muharebesi de böyleydi. Büyük taarruz da böyleydi. Birazdan konuşacağız. Girelim Koca, Koray Hocam bu muhabbete, lütfen girelim. Çünkü e, siz de bunu konuşmak istiyorsunuz. Çünkü e, Atatürk'ün orada bir stratejisi var. Ne diyordu Yakup Şevki Paşa? Yok oluruz.
Evet.
Yok oluruz. Yani ya tutmazsa tek kuvvet bu, yok oluruz.
Elimizdeki tek kuvvet bu diyordu. Atatürk'ün de hocası değil mi?
Ya ölüm, evet.
E, Harbiye'den, evet.
<laughs> Evet ama hani itiraz ediyor. Fakat hani bir de Harbiye'den hocası, bir de Harbiye stratejisti. Yani bütün stratejileri o yapıyordu daha önce.
Evet, evet.
Hoşuna gitmiyor, istemiyor büyük taarruzda. Yani tek atımlık kurşunumuz, kurşunumuz var, bunu da burada mı heba edeceğiz? Yok oluruz, asker e, heba olur diyordu. Ama neticede başka şansımız yok dedi Atatürk. Ve nihayetinde istenilen yaptı. Bu, bu, bu mevzuya gireceğiz, kurt kapanı nasıl uyguladı diye, ama ya ölüm ya istiklal.
Gireceğiz. Bir de evet, evet, evet. Evet. Yani hocam hani e, kesinlikle evet, her ikisi de çok riskli planlar.
Malazgirt de böyleydi Koray Hocam. Ya ölümlü ya istiklaldi. Miryake falan da böyleydi.
Evet.
İstanbul'un fethi de böyleydi.
Evet. Hepsi öyle.
Balkan Harbi de böyleydi.
Aynen.
Çıktı elimizden gitti çünkü Balkan Harbi'nde.
Ee, hocam biz birbirimizi yükseltiyoruz bayağı bir, bak mevzu nereden nereye geldi ama bunların konuşulması lazım. Çünkü ben şahsım adına çok yıldım yani. Hani bu çünkü bu süreklilik Türk tarihinin senin o bina örneğinde verdiği gibi bütünlükçü, bütüncü anlayışla okunmamasının tuhaf yerlerini yaşıyoruz. Çünkü bana tarihçi olduğumu söyledikleri zaman ilk sordukları şey şu şöyle mi, bu böyle mi, bu hain mi, bu kahraman mı? Ya bu, bunları geçelim. Benim ben bütün tarihimi ben aynı gözle görüyorum. Hatalarıyla, sevaplarıyla, yüksek, alçak ne yaptılar?
Beşer şaşar, insandır, hata yapar.
Suzan Alevcan diyor ki Zafer Akşamı'nın ruhuna yakışır bir program An ve Zaman her zaman harikasın. Size de teşekkür ediyor. Bana da çok teşekkür ediyorum.
Sevgiler.
İrfan Yazıcı yine Köln'den bizi hiç yalnız bırakmıyor. Tebriz dedik ama İrfan Bey de tek başına Köln'den e, bayrağımızı dalgalandırıyor. Ercan Bayır programın her saniyesi tüylerimi diken diken ediyor. O da Kütahya'dan e, Ercan hiç yalnız bırakmaz e, bizi.
Sağ olsun, hiç yalnız bırakmaz.
Ahmet Damar, Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık döneminde Vahdettin ve Mustafa Kemal Paşa'nın telgraf yazışmalarından bahseder misiniz? E, o çok daha spesifik bir konu. Başka bir zaman bunu konuşursak e, bu tarihin yanlış okunması üzerine belki de bir program yaparız.
Detay.
E, bunun üzerine bahsederiz hocam.